Merhabalar. Bugün sizlere Cüneyt Usta Kasap'ın konsept butik ürünlerinden bir tanesi olan sebzeli dana rostoyu tanıtacağım. Ürünümüz orta yağlı dana kıyması, tuz, karabiber, kekik, kişniş, maydanoz, sote ıspanak ve haşlanmış yumurtayla hazırlanır. İç perde yağıyla sarılır ve bağlanır. yüz seksen derecede altmış dakika pişirilir. Ürünümüzü yağlı kağıt ve folyo yardımıyla saracağız. Ürünümüz pişirilmeye hazır. Dilerseniz online olarak kasaptanal nokta com üzerinden sipariş verebilir ya da Cüneyt Usta Kasap şubelerinden satın alabilirsiniz. Afiyet olsun. Evet, ürünümüzü pişirdik. Şimdi servise hazırlıyoruz.